Bu Kebiz, evet şu anda Kebiz'in Yaşar'ın evi bu.
Misafirlikten çıktık gidiyoruz.
Kebiz'in Yaşar.
Kim o?
Bizim öldü, rahmetli oldu anne baba. Bu Cenner Masan eniştemizdi bizim Cenner Masan'ın evi.
Cenderme. <laughs>
Cenner Masan. Bu da şeyin. Kimindi bu? Bu da şeyin ya. Topal Fazlı'nın evi karşısı.
Şu mu?
Topal Fazlı.
Topal fazla evet.
Topal Fazlı. Burası köyün meydanı. Eski camimiz de şu bak. Eski camiyi çek. Gördün mü?
Neresi ki? Ha şu.
Şurası, şurası, şurası.
İşte bak eski cami de öbür köylere aynı benziyor.
Ha.
Minare olarak.
Şu karşısı Saydın Mehmet'in evi.
Şu evet.
Şu karşısı Elif Nene'nin evi. Elif Nene'nin.
Evet.
<clears throat> Şurada işte bizim evimiz. Garip işte be.
Şu mu?
Aha burası bizim ev işte bura.
Ha şu.
Bizim ev o tam o. Tamam o da bize şu.
Ha bu ev.
Bizim ev burası işte bak. Altını üstünü çek. Bura Kadir'in evi sol taraf.
Evet burası bizim ev ama ev göçmüş.
Evet.
Gitmiş. Kullanılmıyor. Bu kim?
Bana bak.
Buyur.
Kızlara 10 milyon verdim ben.
İyi.
Dinle. Çoluğa da 10 milyon bıraktım, onu da alırsın. Tamam.
Ya hiç gerek yoktu ya. Alın.
Cumartesi geleceğim. Bir isteğin var mı?
Sağ ol. Canın sağlığı.
Varsa bir şey söyle lan.
Cumartesi günü mü?
He.
Cumartesi eğer şey yaparsa ben yine biraz daha ayarlayabilirim. Fakat onu pişirttirin. Çünkü
Yok yok yok. Ayarlama çünkü niye?
yer mi yok?
Çiftliğe gideceğim. Oradan da şey yaparız. Çiftlikte kalacağım, onun için diyorum.
İyi oldu.
Tamam mı?
Oldu.
Tavşan vurursan tavşan ayarla bir tane.
Tavşan mı?
He.
Tavşanı ben dokuz vuruyorum çoğunlukla. Tavşanı pek bakmıyorum yani.
Lan bir tavşan vur lan.
Ya.
Hadi be.
Ne var başka? Domuz var mı domuz?
Domuz var.
Yusuf.
Buyur.
Lan arasının be.
Ya ona gece geleceğin arabayla farmalı yapacak.
Lan.
O zaman gündüz vuramayız.
Ya sen gündüze vurursun, vur bir tane be.
Tüfek taşımıyorum çünkü.
Vurmaya çalışalım lan. Adam asmadı.
Hop batacağım, adamın üstünü kirleteceğim.
Tavşan var mı burada?
Olmaz olur mu baba?
Domuz da varmış baksana. Evet şu an Çalpınar köyünün çıkışındayız. Baba bir dakika dur. Ezeceksin şimdi beni. Çeşmesi. Şöyle dönüyoruz, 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 dönüyoruz. Cumartesi günü geleceğimiz söyleniyor ama eğer yağmur yağarsa gelemeyeceğiz. Bu yollara gelinmez. Güle güle yine bekleriz.
Karı da al, karı karşıya al Ahmet.
Çalpınar köyü sakin. Ne?
Bak karşı karları görüyor musun?
Aa karlara bak.